Araba Hikayelerinden herkese merhaba. Kadim dostum Ahmet Armağan'la birlikte yine yepyeni bir otomobil incelemesiyle karşınızdayız.
Evet, Türkiye için çok önemli bir otomobille beraberiz Yaman. Yenilenmiş hali Clio'nun. Tabii ki en önemli değişiklik de kaputun altında. Çünkü bugünkü Clio'muz hibrit.
Valla ben bu otomobili kullanmamıştım Ahmet. E, o yüzden merak da ediyordum. Sen iki üç gündür kullanıyorsun. Senden izlenimleri alacağız ama istersen şöyle bir tasarımını incelemeye başlayalım. Ee, öncelikle şunu söyleyelim. Bu otomobil bir makyaj geçirdi ama makyajdan çok daha fazlası gibi var sanki, özellikle de önde.
Evet. Özellikle ön tarafta senin söylediğin gibi Yaman, burada yepyeni markanın logosunu görüyoruz. Böyle bir Avustralya'dan gelen bir tasarım dili var. Şu ön panjur çok şık görünüyor, sportif görünüyor. Hemen aşağı doğru indiğimizde de bu Formula bir otomobilinden esinlenilen bir hat var ki gri hat. O da otomobilin sportif kimliğini arttırıyor. Tabii burada yepyeni gündüz farları kama şeklinde yer alıyor. Yani otomobilin önü makyajdan öte yepyeni bir otomobil gibi.
Valla şunu söyleyeyim. Özellikle ben bu ön tasarımı çok beğendim. Makyaj operasyonuyla beraber otomobile bayağı bir agresif ve e, böyle sportif bir hava katılmış ki zaten Ahmet e, senin de söylediğin gibi bu otomobilde bir e, donanım farklılığı var artık.
Tabii şurada hemen çamurlukta Esprit Alpine logosunu görüyorsunuz. Bundan bahsedeceğiz içeride Yaman'la beraber. Dıştan baktığımızda iki yüz beş kırk beş on yedi ölçüsünde Yaman on yedi inçlik Alpine imzalı jantlarımız var ki son derece sportif, farklı bir tasarıma sahip. Tabii otomobilin demir mavi rengi de buna eşlik ediyor.
Ahmet şu e, ortadaki göbeği çok beğendim ben. Şeylere benziyor bu. G T üçlerde falan vardır ya Porsche'lerde.
Tek, tek vizyonlu yarış otomobillerinde.
Tek vizyon gibi. E,
Şöyle Yaman yandan baktığımızda aslında omuz çizgisi Clio beş ile hemen hemen aynı. Yani jantları ve evet, diğer, diğer detayları çıkardığımızda gördüğün gibi çok büyük bir değişiklik yok.
yani makyaj öncesiyle değil mi?
Ama arkaya doğru döndüğümüzde böyle ufak ufak stopların tamamen yenilendiğini görüyoruz. Yani bu otomobile özgü olarak şeffaf stoplara yer verilmiş. Bu Clio beş buçuk olarak bu otomobili nitelersek mevcut Clio'dan ayıran en önemli özellik.
Bak bak Vakçı'yı görüyor musunuz? Hemen buçuklara girdi.
Evet.
<laughs> Şimdi nasıl Golf sekiz buçuk çıktı? Ahmet de bunu Clio beş buçuk yaptı.
beş buçuk yaptık. Yaman burada da yine yeni logoyu görüyoruz. Artık Renault otomobillerde bu logoyu göreceğiz.
Orada bir kameramız da var.
Hemen burada bir kameramız var. Clio logosu tipografik olarak burada bu donanıma özgü siyah renkle yazılmış. Burada da e-tech logosu var.
Ve alameti farikayı gösterelim.
Evet.
Altında ne yazıyor Ahmet?
E-Tech hibrit. Hibrit bir otomobille beraberiz.
Aynen.
Şimdi şu bagajla ilgili söylemek istediğim birkaç bir şey var. Tabii Clio B segmenti otomobiller arasında bagaj konusunda çok iddialıdır. üç yüz doksan bir litrelik bir hacme sahiptir ki bu otomobilde bataryaların gelişiyle ve elektrik motorunun yani elektrik tertibatıyla birlikte bu hacim biraz küçülmüş. Bunun sonucunda da Yaman bagaj biraz küçülmüş ve üç yüz bir litrelere geri gelmiş.
Vallahi şunu söyleyelim, bu elektrik işi özellikle <laughs> e, otomobillerin bagajlarını etkiliyor. E, Mercedes'te de aynı hikayeyi anlatmıştık sizde S sınıfında. Hatırlayacaksınız, videoyu izleyenler bilir.
Şöyle önüne doğru dönelim.
Aynen şöyle öne doğru gelelim ki otomobilin en çok e, beğendiğim tarafı önü. Birazdan tabii e, içindeki detayları da anlatacağız. E, ama Şu başta söylediğimiz ve demin de vurguladığımız hibrit işinden biraz bahsedelim Ahmetciğim.
Evet, istersen motoru da açalım Yaman, biraz motorun üzerinde konuşalım.
Motorumuz bir fırt kirli. Arabayı yıkattık ama tabii motoru yıkatmadığımız için. Ahmet Bey.
Şunu söyleyelim, bu otomobil tabii ki Türkiye'de üretilip buradan gidiyor. Bu da gurur verici bir şey. Kapının içinde de zaten Türk malı olduğunu gösteren bir ibare var ki o da gurur verici. bir nokta altı litrelik Yaman bir içten yanmalı motorumuz var. Toplam güç yüz kırk beş beygir senin de söylediğin gibi, ama bu içten yanmalı motor doksan dört beygir gücünde. Ee, iki tane de elektrik motoru var ama elektrik motorlarından bir tanesi sadece ilk hareketi veriyor. Bir de şanzımanın daha böyle yumuşak geçişlere sahip olması için onu destekliyor. Diğer elektrik motoruyla birlikte toplam güç yüz kırk beş beygir, torkumuz iki yüz beş Newton metre ve sıfırdan yüz kilometreye de dokuz nokta iki saniyede ulaşıyor.
Ahmet Usta'dan motorun verilerini aldık ama benim dikkatimi de, bir detay çekti Ahmet.
Heh.
E, içten yanmalı olduğunu söyledin. Turbo değil, atmosferik.
Değil, bir altı atmosferik.
Pardon. Valla günümüzde turbo olmayan bir makine görmek e, şaşırtıcı ama işte bir şekilde elektrik desteğini sağlayınca atmosfere dönüyor markalar. E, isterseniz biraz da otomobilin içine geçelim. E, makyaj operasyonuyla gelen özellikleri otomobilin içinde beraber inceleyelim.
Evet Yaman, otomobilin içine geçeceğiz ama onun öncesinde şu güzel koltukları bir göster istersen.
Evet, Alpine donanımıyla gelen böyle bir sportif, hatta yarış otomobillerini andıran e, bir koltukla karşı karşıyayız. Bakın burada Alpine logosunu ve burada bir Fransız bayrağını görüyorsunuz. Valla bayağı yanları saran e, gayet güzel. Hani o Recaro falan koltuklara benzeyen bir koltuk.
Evet, yanal destekleri çok iyi. Kumaş ve deri karışımı, mavi dikişler de bu sportifliği perçinliyor.
Evet, burası kumaş, e, yanal destekler deri. Enteresan, güzel, beğendim valla. Hani sanki böyle iki yüz beygir bir otomobile biniyormuşuz gibi, değil mi? Evet, öncelikle size anahtarı göstererek başlayayım. Bu alıştığımız Renault anahtarı ama e, logoyu buraya da koymuşlar. Bakın yeni logo.
Ama kart hiç değişmedi be Yaman.
Kart çok uzun zamandır var ya.
Megane ikiden beri aynı. Vallahi öyle, bence değişmeli artık.
Ee, burada yine Avustralya'dan vesaireden hatırladığımız buradaki dikey ekran yeni Clio'da da, yani makyajlı Clio'da da var.
Aslında çok yeni bir ekran değil. Yani üst donanım seviyelerinde, R S Line'larda falan, e, bu ekranı görüyorduk ama burada da yine karşımıza çıkıyor. dokuz nokta üç inçlik bir ekranımız var. Tabii kabindeki en önemli değişiklik biyo bazlı detaylar kullanılmış olması. Malzemeler, işte kapı içlerinde, tavanda, şurada böyle kumaş detaylar ve, e, Fransız bayrağı yine gösterirsen, e, kokpite de konmuş. Kabinde böyle bir biyo bazlı malzemelerde bir değişiklik var.
Peki şu ne Ahmet? Bak merak ettim bunu.
Bu şey, e, mikrofon.
Aa, ha, telefonla konuşurken enteresan.
Aynen, şeyi telefona konuşurken buradan alıyor mikrofon. Direksiyonun hissiyatı bana biraz daha iyi geldi. Daha etli ve, e, deri hissinin de arttığını söylemek mümkün. Hemen oturduğunuz anda hissediyorsunuz.
Peki Ahmet, bu kadar en üst seviye donanımda burada bir açılır tavan yok.
Açılır tavan yok.
Bizimkiler sever bunu.
Evet, Renault'cular, e, Clio'da kullanmıyorlar açılır tavan. Daha önce de görmedik. Bu otomobil Alpine donanım seviyesinde. İstersen çok kısa Alpine'den bahsedelim.
Bu arada e, şurada da gene Fransız bayrağının dikişlerini görüyoruz.
Mavi dikişler var. İşte metal, e, Pedallarımız var. Hemen şurada gösterirsen.
Aynen. Seni kırk altılardan kurtarırsak.
Bunlar hep Alpine'e özgü, benim kırk altılardan kurtarabilirsen. Eskiden hatırlıyorsunuz R S Line vardı. Yani R S Renault Sport. Renault'un motor sporları tarafındaki yansımasıydı. Formula bir takımının Alpine'e geçmesiyle birlikte bu otomobillerin yol versiyonları da artık Alpine rozetine kavuştu.
Evet, bu arada e, şunu da söyleyelim. E, sekiz dokuz e, Mart'ta Alpine'in Türkiye'de satılmaya başladığına dair biz de lansmana katılacağız Ahmet'le birlikte. Bu videoyu ne zaman yayınlarız onu bilmediğim için bu bilgiyi size vermek istedim. Bir önemli detay daha vereyim ki beni şaşırttı. Dün, ak- dün akşam Instagram'da gezinirken gördüm. Alpine tarafında bir de yepyeni bir S U V e, test ediliyor. Galiba A iki yüz altmış yanlış hatırlamıyorsam. E, bunu sallamış olabilirim ama öyle, o tarz bir şey, iki yüzlü bir şeydi yani. E, Alpine tarafında bir S U V geliyor. Şu ana kadar sadece e, aynı benzer kasaya sahip spor otomobilleri üreten marka, e, herkes S U V'a geçerken onlar da bir tane S U V üretiyorlar. Zaten ben de öyle bir Instagram paylaşımı yaptım. E, Ferrari bile S U V yaparken Alpine niye yapmasın diye. Diyelim, öyle bir küçük dipnot verelim. Şuradaki ekranı bir anlat bize.
Kaçınılmaz gerçek. Su gerçeği. Şimdi Yaman şurada start stop gördüğün gibi düğmeyle oluyor ve ilk hareket tamamen elektrikli gibi çalışıyor.
Aynen.
Herhangi bir e, ses yok.
Ses yok.
Normal ready diyor ve şu an sistem devrede. Buradaki ekran daha öncesinde de böyle on iki nokta üç inç full T F T olarak geliyordu ama bunun içerikleri biraz tabii elektrikle birlikte değişmiş. Şurada menüden değişim sağlayabiliyoruz. Şöyle gösteriyorum sana. Farklı temalar var. Yaman hemen yan tarafta şöyle bir enerji akışı gelmiş. İşte içten yanmalı motor, bataryalar. Yolda giderken hangisi devredeyse aracın bütün döngüsünü buradan görebiliyorsun. Şurada ekrandan da bir de detay göstereyim sana. Şimdi bilgiye girdiğimizde enerji bilgisi diyoruz ve burada enerji akışı dediğimizde de o anda giderken işte elektrikli motorun devrede olması, içten yanmalı motorun ya da bataryaların durumunu hepsini bu ekran üzerinden kontrol edebiliyorsunuz.
Aa, güzelmiş bu.
Hemen ekranın altında da bir E V tuşu var. Buna bastığınızda eğer bataryalarınız doluysa tamamen elektrikli bir sürüşe imkan tanıyor ama bu bir elektrikli otomobil gibi düşünmeyin. Ee, çok kısa bir sürede içten yanmalı motor devreye girebiliyor.
Aslında bu biraz da yani Toyota'nın hibritlerinden de alıştığımız şekilde, e, şehir içinde, ışıklarda, işte kısa mesafelerde sizin en çok yakıt harcadığınız bölgelerde size, e, ekonomi sağlayan bir sistem.
Ama iyi çalışan bir hibrit var. Yani ben üç dört gündür kullanıyorum. Ee, gerçekten de iyi çalışan bir sistem var. Diğer Renault modellerinde olduğu gibi yine şuradaki MySense düğmesiyle birlikte üç farklı sürüş modu var. İşte MySense, Sport ve Eco. E-Save dediğinde de bunu mesela devreye alıyorsun. O zaman bataryalardaki enerjiyi koruyor. Daha fazla içten yanmalı motor devrede oluyor.
Ama e, içindeki elektrik enerjisini tüketmemiş oluyor. Bu detayı da verelim.
Vallahi ben bu grafikleri de beğendim Ahmet. Bayağı yakışıklı duruyor değil mi?
Evet evet, araba çok güzel duruyor önden ya. E, konsola bakmaya devam ettiğimizde şu otomatik klima ünitesi geçmiş modellerden tanıdık. Yani zaten kabine baktığımızda mevcut Clio ile benzerlikler çok fazla var karşımıza çıkan. E, mesela vites kolu da aynı ama şanzıman C V T değil bu otomobilde. Multimod adı verilen farklı bir şanzıman kullanılmış. E, tabii ki bir kablosuz şarjımız var Yaman burada. İki tane U S B'miz, A U X girişimiz. Bunlar e, Clio'nun standart donanımları vesaire.
Ahmet sana bir klasiği daha söyleyeceğim bak. Anahtar kadar klasik.
Heh.
Şuradaki müzik kontroller.
Abi şu da değil mi?
Hiç değişmedi be.
Hiç değişmedi. Aynı çık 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 çık. O kullanırken benim de aklıma geldi.
Tabii e, bu güzelliklerin ve donanımın bir bedeli de var. Biraz onu da söyle.
Evet. Burada bitireceğiz galiba testi.
<laughs> Yo, aslında sürüşe çıkalım.
<laughs>
En son fiyatı söyleriz.
Sürüşe çıkalım. Aynen.
Hadi sonuna kadar bekleyin fiyatı.
Fiyatı en son söyleyelim.
Şimdi biz e, bu Polonezköy civarındaki virajlı yollarda bir otomobilin e, tadına bakalım. E, ondan sonra fiyatı en sonunda söyleriz.
Evet, yola çıktık. Ee, ben zaten üç gündür bu otomobili kullandığımı söylemiştim. Şimdi Yaman'la birlikte de Polonezköy'ün bu virajlı yollarında birazcık da sürüş hissiyatını görmek adına buraya geldik otomobilin. Şehir içinde hibrit anlamında iyi işler çıkardığını söyledik Yaman. Yani gerçekten e, tam bir hibrit gibi çalışıyor otomobil.
Peki ortalamaya dikkat ettin mi ben?
Orta fabrika verisi dört nokta iki. Bunu rahatlıkla yakalayabiliyorsunuz. Ama birazcık performanslı kullandığınızda tabii beşlere çıkıyor. Ama bayağı iyi.
Ama dört nokta iki iyi ya.
Yani beşlerle böyle yarı performanslı, yarı sakin gezebiliyorsunuz.
Tabii yarışlarda bu üç buçuklar falan vardı, ben hatırlıyorum.
Evet.
E, o bir fırt daha e, ekonomik herhalde.
Bunda da kasarsan bence iner de. Ee, çok tabii ben otomobili deneyimlemek adına şey yapamadım. E, benzinle ilgili bir ölçüm yapamadım.
Ama zaten yarışa göre bu güçlü biraz.
Tabii bayağı güçlü. Performans anlamında farklı. E, fabrika yine dokuz yüz kilometreye kadar menzil yapabileceğinizi öngörüyor. Zaten bu değerlerde bunu ortaya koyuyor. Tabii Türkiye yollarında Clio en çok gördüğümüz otomobillerden biri ve bir nokta sıfır turbo beslemeli makineyi çok fazla görüyoruz Yaman.
Evet.
Ona göre neredeyse yüzde seksen daha ekonomik bir otomobil bu şehir içinde. Ee, böyle bir veri var elimizde. Zaten bunu kullanırken de anlıyorsunuz. Ee, çoğu zaman elektrik modu devredeyken dur kalklarda, otoparklarda, şehir içinde, düşük hızlarda bunu çok iyi bir şekilde çalıştırıyor. Performanslı sürüşlerde de içten yanmalı motorun devreye girdiğini e, kendini hissettiriyor. Yani çok fazla yüklendiğinizde içten yanmalı motor anda devreye giriyor.
Peki e, demin bahsettiğimiz şanzımanın yolda kullanımı nasıl?
Şanzımanın işte bu elektrik, ikinci elektrik motorunun ona verdiği destekle birlikte geçişlerini hiç hissetmiyorsunuz.
Ha.
Son derece yumuşak geçişlere sahip. C V T gibi mi davranıyor acaba dedim. Onun gibi de davranmıyor. Biraz daha böyle konvansiyonel bir havası var.
Bu arada markalar bu e, ikinci elektrik motorunu e, şanzımanı monte etmeye başladılar. Bu e, aslında konforu arttıran bir teknoloji.
Evet. Muhtemel ki zaten e, Amaçları bu. Yani ilk hareketi de veriyor otomobile.
Evet.
Ama diğer yandan bu şanzıman konforu gerçekten de önemli. Orada etkisini görüyoruz.
Peki Alpine Sport diye bahsediyoruz ama e, performansı da fena değil. Biz şimdi Ahmet'le çekime gelmeden evvel buralarda biraz gazladık ki Ahmet bir, evet birkaç yerde de e, viraj kabiliyetini de gösterdi.
İstersen şöyle biraz yükleyelim.
Bayağı çizgisinde duruyordu otomobil.
Tabii tabii elektriğin etkisiyle yani hızlanıyor ama tabii içten yanmalı motorun sesi de duyduğunuz gibi geliyor.
Tabii evet, o içten yanmalı motor sesini de özlemişiz bu arada.
Şimdi sert, sert bir U'ya geldik mesela.
Arkada çantamız hareket etti.
Çanta hareket.
E, ama bak öyle çok kafadan kayma belirtisi de yok. Şu an traction kontrolü devrede.
Ya zaten bu otomobil sınıfında gerçekten iyi yol tutan bir otomobil. Geçmiş dönemde biliyorsun Fiesta burayı domine ediyordu.
Evet.
Ama Clio beşin gelmesiyle Fiesta bayağı bir sekteye uğradı. Ee, gerçekten de iyi bir yol tutuşu var. Bu otomobille birlikte bunun bir tık daha ileriye taşındığını söylemek mümkün. on yedi inçlik jantlarla birlikte de daha sportif bir sürüş var.
Bu arada sportif sürüş demişken tabii markalar e, bunu nerede yakalıyor derseniz motor sporları burada her zaman çok etkili. Bunu hep Ahmet'le beraber söylüyoruz. Fiesta neden bu kadar iyi yol tutuyor? Çünkü Fiesta'nın bir sürü rally versiyonu var. Bu Clio'ya geldiğimiz zaman da evet eskisi gibi bir R S versiyonu yok ama e, rallylerde yarışan Rally beş, Rally dört ve Rally üç ki bu otomobilin dört çekerli bir versiyonu da var. Rally üç olarak yarışıyor. Yani şunu demek istiyorum, aslında otomobilin altyapısı rally'e uygunsa zaten otomobil normal yolda da iyi yol tutuyor.
E şunu da söylemek lazım. Yani Formula birde de evet belki, belki kafaya koşmuyorlar ama Renault her zaman Formula bir içinde yer almış önemli üreticilerden bir tanesi ve zaten şampiyonlukları da var R S zamanında.
Ya o zaten bambaşka bir seviye.
Şimdi Alpine markasını tabii köpürtmeye başladıkları için yol otomobillerine de bu ismi uygun görüyorlar Yaman.
Evet, e, valla Clio'yu ben beğendiğimi söylemeliyim ama e, biraz fiyat üzerinden konuşalım istiyorum abi. Çünkü e, fiyat biraz yüksek geldi bana.
Doğru. Şöyle yapalım. E, giriş seviyesinde yani en boş Clio'nun fiyatı atmosferik hala altmış beş beygirlik o makine satılmaya devam ediyor Yaman. Düz vitesli o yedi yüz seksen bin T L'ler civarında.
Mesela o <laughs> şu an mantıklı duruyor. Ama manuel tabii.
Tabii çok tabii manuel tam bir filo aracı.
Evet. Evet.
Fakat böyle orta seviyelerde yine bir sıfır doksan beygirlik o turbo beslemeli C V T şanzımana sahip, yani Xtronic adı verilen şanzımana sahip Clio'yu alırsanız bir nokta bir milyon T L'lerde orta donanım. Ama şimdi bu otomobile geçtiğinizde arada yüz elli bin lira gibi bir fark var. Aynı donanım için konuşuyorum bu arada. Esprit Alpine için.
Evet.
Şimdi bunun karşılığında ne alıyorsunuz? Tabii teknoloji satın alıyorsunuz. Bu otomobilin kaputun altında tam hibrit teknolojisi var. Yani bu paranın karşılığı bu. bir milyon üç yüz seksen dört bin T L bu otomobilin etiket fiyatı bugün yirmi bir Şubat iki bin yirmi dört.
Vallahi evet, şimdi e, beygir gücü alıyoruz.
Evet.
Performans alıyoruz. E, üzerine bir de düşük yakıt tüketimi alıyoruz. Bunlar okey.
Daha da çevreci.
Daha da çevreci. Bunların hepsine okeyim ki ben, ben de beğendim. E, ama yine de bir B segmentine bir üç yüz seksen beş veriyor olmak Mantıklı mı? Ee, orada bir soru işareti var kafamda.
Şimdi orada karşınıza çok fazla B buçuk S U V geliyor. Yani B bile demiyorum.
Evet, crossover'lar geliyor.
Crossover'lar geliyor. Yani böyle bir nokta üçü açtığınız anda yani hibrit beni çok etkilemez, ben S U V'ye binmeyi tercih edeceğim diyecek çok insan çıkacaktı karşımıza.
Evet.
O yüzden ama otomobil bu parayı hak ediyor mu? Bence teknik olarak kesinlikle hak ediyor.
Bu arada lafını kesmeyeyim.
Yani
Ee, bu otomobili de makyajını yollarda görmeye başladım. Ama pek hibritini görmüyorum.
hibrit ben de hiç görmedim. Mesela bu demir mavi rengiyle Alpine, e, Esprit versiyonlarını da görüyorum. Ama otomobillerin çoğu bir sıfır doksan beygirlik versiyon.
Evet. Clio'nun beş buçuk, Ahmet'in beş buçuk olarak adlandırdığı, e, en üst seviye donanımlı hibrit versiyonunu sizlere aktarmaya çalıştık Ahmet'le birlikte. Ve her zamanki gibi kanala abone olmanızı sona bıraktık. Ve bu konuda üstad sevgili Ahmet Arman. Buyurun.
O zaman macun kısmı, <laughs> macun kısmı bende.
Macun kısmına geçelim.
Tabii ki Clio ile ilgili çok fazla sorunuz olacak. Yaman'la böyle size hızlıca bir test yapma fırsatı bulduk bugün. Lütfen yorumlara bu otomobille ilgili farklı sorularınız olacaktır mutlaka. Lütfen yorumlara belirtin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın diyor.
Şuralara bırak onu.
Şuralara bıraktım.
Instagram'ları.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.